Bugün Minecraft'ta büyülü bir süt içtik ve bebek olduk. Ama bu bebekler biraz fazla şımarık oldu. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. <laughs> Süt istiyorum, süt istiyorum, süt istiyorum. Neden kimse bana süt vermiyor? Süt istiyorum.
Kurallar açık. Süt sabah 9'dan önce verilmez. Disiplin önemli.
Süt istiyorum, süt istiyorum.
Bütün sütleri ben içtim. Bütün sütleriniz benim oldu. Emziğini de alayım şöyle hop aldım kaçıyorum. Ha. Oo, hepsi oldu. <laughs>
Aa, ağlıyor. Emzini çaldı. Gördünüz mü? Kerem bebeğin emzini çaldı ve götürdü kız bebek Sonic. Ve bütün sütleri o içmiş. Gel buraya, seni yakalayacağım.
Oley! Demek ki saklambaç oynuyoruz. Yiyorsa gel de beni yakala.
Geliyorum, yakalayacağım şimdi seni. Nereye gittin? Nereye kaçmış olabilirsin ki? Evdesindir. Dışarı çıkacağını sanmıyorum. Burada mısın yoksa? Bakalım. Burada yok. Nereye kaçmış olabilir ki? En fazla buralara kaçmış olabilirsin. Kesin buradasın. Bakalım. Aa, oyuncak. Burada bir oyuncak var. En iyisi bu oyuncağı. Aa, oyuncağı aldı. Sen var ya sen. Küçük kız bebek Sonic, gel buraya, çabuk yakalayacağım seni.
Aa, yiyorsa yakalayın beni. Bütün sütleri ben içtim. Kimse beni yakalayamaz. Yakalayamaz.
Aa, yakalayacağım işte seni. Gel buraya. Ya, ne oldu?
Aa, bu patlıyormuş.
Ne yaptı? Aa, evi patlattı. Bir daha patlattı. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Evi niye patlattın? Gel çabuk buraya, seni cezalandıracağız.
Evet, buraya gel. Ben polisim. Seni cezalandıracağız. Aa, bir daha patlıyor.
Eyvah, bu Metti tekrardan patladı.
Çabuk buraya gelin dedim size. Salonda toplanın. Hadi hızlı olun. Ben polisim. Beni dinleyeceksiniz.
Tamam, geliyorum, geliyorum. Geldim. İşte gidelim bakalım salona. Heh, Kerem komiser burada. İşte geldim. Al senin saçını, al senin saçını.
Aa, saçımı çekti aşağıya.
Dur, sakın patlatma, yeter artık.
Tamam ya tamam, bir şey yapmıyorum ama gördün değil mi polis abi? Beni patlatmaya çalıştı. Yani saçımı çekti.
Ben seni patlatmaya çalışmadım, yalan söyleme. Sen evi patlatıyorsun hep.
Hayır, sen yalan söylüyorsun. Biliyor musun Kerem abi, evi patlatmışım, öyle söylüyor. Yalancı, o patlattı.
Bir de üstüme atıyor suçu ya. Yemin ederim ben patlatmadım.
Yeter artık, tartışmayın. Hadi bakalım çabuk öpüşün ve barışın.
Hayır barışmam ben onunla.
Asıl ben seninle hayatta barışmam. Görmedin mi? Emzini çaldı, sütlerimizi çaldı. Bir de üstüne üstlük evi patlatıyor. Ve bak görmüyor musun? Bir sürü enerjisi var. Benim karnım deli gibi guruluyor.
Evet, yemeklerimizi çaldığın için özür dilemen gerekiyor kız bebek Sonic. Ve de bize yemek hazırla bunun karşılığında, sana ceza.
Yemek mi? Evi düzeltsem olmaz mı?
Hayır olmaz, hadi bize yemek hazırla.
Tamam ya tamam hazırlıyorum. Siz şimdi görürsünüz. Yemeğe zehir koyayım da siz görün.
Ha? Bir şey dedi, bir şey dedi. Ne dedi?
Bir şey demedim ya, yanlış duydunuz.
Hı? Ben anlamadım ki dediğini, uzak kaldım.
İnşallah kötü bir şey yapmazsın bize. Sanmıyorum kötü bir şey yapacağını. Birazcık oturayım da o zaman yemeği hazırlanmasını beklerim. Oh be, iyi kız ve Sonic'le barıştık sayılır. Şimdi bize yemek hazırlıyor. <laughs> Bakın ona, bizim sütlerimizi içtiği için, evi patlattığı için ve de Kerem bebeğin emzini çaldığı için bize orada çorba yapıyor. <laughs> Hadi yap da içelim artık ya, karnım çok acıktı. Bu arada canım arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen siz de o sırada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Olur mu? Like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada 1 milyon aboneye az kaldı. Hadi hemen abone olun. 1 milyon özel PlayStation hediyemiz vardı biliyorsunuz.
Geliyorum işte çorbamız hazır. Gelin bakalım.
Hı? Ne ara hazır oldu ya?
Evet ya, çok hızlı oldu. Hani tabaklar nerede?
Bulamadım, hadi tencerenin içinden yiyeceğiz. Siz yiyin. Ben de hemen bir tuvalete gidip geliyorum. Karnım ağrıdı çok.
Karnın mı ağrıdı? Tamam, iyi o zaman. Ben bir çorbanın tadına bakayım. Oo, çok enfes olmuş.
Yavaş yavaş bir anda keşke hepsini bitirmeseydiniz ya. Karnınız ağrıyacak. <laughs>
Karnımız niye ağrısın ki?
Ha, niye karnımız ağrısın ki? Alt tarafı bir çorba.
Alt tarafı bir çorbaysa birazdan da şey. Ben gideyim artık, karnım ağrıyor.
Hı? Bu kız bebek Sonic kesin bize kötü bir şey yaptı Kerem komiser. Baksana güldü güldü sonra da gitti. Umarım yemeğin içine bir şey katmamıştır. Yoksa gerçekten çok kötü olur onun için. Neyse şu anda hiçbir şey yok. Hadi gidelim artık, birazcık oyuncaklarımızla oynayalım. Aa, bu ne böyle? Ah, bir şey oluyor, midem ağrıyor. Of, karnım çok kötü. Bu var ya, bu kesin kız bebek Sonic'in işi.
O, aynısı bana da oluyor. Ne yaptı ya? Gerçekten bizi zehirlemiş olmamalı.
Sanırım öyle yapmış. Galiba bizi zehirlemiş. Aa, midem çok bulanıyor. <laughs> Kusacağım şimdi. Kerem komiser çabuk çabuk. Vallahi korktuğumuz başımıza geldi. O kız Sonic'e güvenip de işte yemek yaptırmayacaktık. Hadi gel çabuk hastaneye gidelim. <gasps> Eyvah! Ya doktor bizi annemiz yok diye muayene etmezse? Çünkü 18 yaşının altındakileri velisiz almıyorlar.
Eyvah, ne yapacağız? Kendimize bir anne bulmamız gerek. Yoksa bize hiç muayene etmezler.
Emin misin? Desek sen Kerem komiserin oğlusun, ben de Berca'nın kızıyım. Öyle desek almazlar mı bizi?
Bilmiyorum, bir şansımızı deneyelim. Benim midem çok ağrıyor.
Evet ya, benim de midem çok kötü. İnşallah bizi alırlar. Koşun koşun. Bakalım belki bizi tanıyorlar diye alırlar. Ben Berca'yım desem kesinlikle inanmazlar bize. Çünkü sihirli süt içtik desek ona da inanmazlar. Hiçbir şeye inanmazlar. En iyisi hemen gidip söyleyelim. Ben Berca'nın kızıyım diyeceğim. Kerem komiser de Kerem'in oğluyum diyecek. İnşallah doktor bizi muayene eder. Yoksa bu zehirlenme bizi öldürecek gibi. Hadi çabuk hızlı. Koşun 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 koşun. Çok az kaldı. Doktor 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 doktor.
Doktor, doktor, midem ağrıyor. Doktor var mı?
Aa, hastane yenileniyor sanırım. Bakın. Eyvah, inşallah doktor vardır. Doktor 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 doktor. Doktor var mı? Kimse var mı? Kimse var mı bu hastanede? Hey hey, çok kötüyüm. Karnım ağrıyor. Kimse var mı? Aa, hastane bomboş. İnşallah doktor vardır, yoksa öleceğiz. Aa, dayanamayacağım galiba. Midem çok kötü oldu. <laughs> Gerçekten çok kötüyüm. Doktor, doktor, doktor. İnşallah doktor vardır burada.
Doktor abla lütfen yardım et. Gerçekten öleceğiz yoksa. Tamam çocuklar. Şöyle uzanın çabuk. Minik sen de hoş geldin. Çabuk yan yataklara yan yana yatın. Hemen sizi iyileştireceğim. Sonrasında annenizi çağıracağınıza söz verdiniz ama, tamam mı?
Ne? Annemizi çağıracağımıza söz mü verdin? Nasıl çağıracağız annemizi? Annemiz yok ki bizim.
Yo, şimdilik iyileşelim de sonrasına bakarız. Kaçarız olmadı. Hadi uzan da bizi iyileştirsin.
Hadi çocuklar oyalanmayın. Uzanın, kapatın gözlerinizi.
Abla lütfen bize çok fazla iğne yapma, olur mu?
Tamam tatlım. Hadi uzanın bakalım çabuk çabuk.
Tamam. <laughs> Midem hala çok bulanıyor. <laughs> İğrenç. Gerçekten kendi kusmumdan iğrendim. Tamam tamam, yatıyorum. Bir daha kusmayacağım sanırım. Oh be, sonunda kendimi iyi hissediyorum. Midem de bulanmıyor. Teşekkür ederim doktor abla.
Alın bakalım çocuklar. Bunlar da sizin için özel süt.
O özel süt mü? Ben çok severim.
<gasps> Özel süt en sevdiğim. Sihirli sütlerden mi yoksa? Aha evet, sihirli sütler. Oley oley oley, en sevdiğim.
Hey çocuklar gelin buraya. Annenizi çağırmadınız.
Koş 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 koş. Hemen kaçmalıyız buradan. Çabuk kaçmalıyız.
Tamam da sanki senin Sesine bir şeyler oluyor gibi.
Yok yok iyiyim, sadece süt birazcık sesimi değiştirdi.
Aa, anladım. Anladım Kerem komiser de. Biz şimdi kız bebek Sonic'i nereden bulacağız? Ondan intikam almamız gerek biliyorsun değil mi?
Evet, şimdi gideceğiz ve ondan çok güzel bir intikam alacağız. Hadi koş, beni takip et, çok eğleneceğiz.
Oley! Hadi gidelim bakalım. Sizce kız bebek Sonic'ten nasıl intikam alabiliriz? Sizce ona ne yapabiliriz? Yorumlara yazar mısınız? Bence ondan çok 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 iyi bir şekilde intikam alabiliriz. Size söyleyeyim mi fikrimi? Bence onu çok güzel bir şekilde hapsedebiliriz. Hapsedince ağlar ve bizden özür diler ve de bir daha yapmaz diye düşünüyorum.
Hey gel gel, çok iyi bir fikrim var.
Ha? Ne yapıyorsun?
Bak ben bir şey yaptım. Al sana atıyorum.
Ha? O ne ya? Aa, bu da ne böyle? Bakayım. Ha? İki tane mi attın? Bir tane pembe, bir tane de mor.
Evet, hangisi meyve suya veya süte benziyor?
Hiçbiri benzemiyor aslında. Sizce benzeyen var mı? Sizce bunlar neye benziyor? Süte hiç benzemiyor. Çilekli süt mü? Aa, yorumlara çilekli süt yazmışlar. Evet, bu çilekli süte benziyor. Bu da sanki böğürtlenli süte benziyor gibi. Ama bu kesin çilekli süt gibi. Kız bebek sana çilekli süt desek yer yani. Bunu kesin içer.
Tamam o zaman süper. Kız bebek Sonic'e çilekli süt diyeceğiz ve ona bunu içireceğiz.
Hey dur dur. Gel bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Hem kız bebek Sonic nerede biliyor musun?
Evet arka havuzda yüzüyor.
Tamam gel gel, bir şey diyeceğim. Bu suyu içirdiğimizde ne olacak ona?
Bence sütü içir ve sonrasını izleyelim. Çok komik olacak.
<laughs> İyi o zaman. Hadi gidelim de sütü götürelim.
Hadi gidip izleyelim bakalım ne olacak.
Hey kız bebek Sonic, selam. Ne haber?
He? Siz nereye çıktınız? He, iyi misiniz? Siz nasılsınız ya?
Niye ki, niye iyi olmayalım?
He, çorbayı ikiniz de içtiniz mi peki?
Evet içtik, ne oldu? Çorbanın içine bir şey mi katmıştın? <laughs>
Sen, yani hayır. Sen ben en iyisi gideyim.
Dur. Senin için çok güzel bir hediye getirdik. Bak sen bize çorba yaptın diye biz de sana çilekli süt getirdik.
Ha? Çilekli süt mü? En sevdiğim. Teşekkür ederim. Öpebilir miyim?
Yok yok, öpme öpme öpme, sen daha iyi aslında.
Niye ya? Bir tane öptüm işte. Oo ne güzelmiş bu ya. Oh birazcık şurada keyif yapayım. Vallahi çok güzel oldu.
Yap yap, otur otur. Hadi gel biz de bekleyelim Kerem komiser.
Neyi bekliyorsunuz ya? Siz içmiyor musunuz?
Biz mi? Yok ya, biz sonra içeriz.
He? Nasıl? Ben size çorba içirmiştim. Kendim içmemiştim. Yoksa?
<laughs> İşte oldu. Bak işe yaramaya başladı Kerem komiser.
Aa! Aa, yardım edin.
Ay, <laughs> suya düştüm, sudan mı serinmiş. Dur seni de suya düşüreyim.
Aa, bana bir şeyler yanıyor. Göremiyorum Yardım edin, yardım edin.
Oo, şuna bak, bize yaptığından daha kötü oldu. Bir daha kimseyi zehirlemezsin inşallah.
Aa, ben şu an hem zehirlendim, hem sanayım sakatlandım, hem de önümü göremiyorum. Bu birazcık kötü olmuş. Ah, boğuluyorum.
<laughs> Dur seni ittireyim, boğulma, o kadar da kötü değiliz ya. Dur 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 dur. Hop yukarı çıkartayım seni. Hah tamamdır. Çık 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 çık. Hoppa. İşte çıktım. İyi misin kız bebek Sonic, ne oldu ya?
Ben sizden özür dileyim. Lütfen beni eski halime geri döndürün.
<laughs> Bir daha peki bizim sütlerimizi içmeyeceğine söz verir misin?
Söz veriyorum, bir daha kimsenin sütünü içmeyeceğim. Ve bir daha yaramazlık yapmayacağım. Lütfen eski halime döneyim.
Bence de bir daha süt içme, yaramazlık yapma. Yoksa gerçekten kötü olur senin için. <laughs> Oo, şuna bakın, çok komik.
Aa, hatta ben videoyu çekeyim kız bebek Sonic. Sosyal medyaya yayayım.
Ay ay, lütfen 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 bunu yapmayın lütfen. Çok üzülüyüm.
<laughs> Tamam tamam ya, yapmıyoruz. Biz sadece senden birazcık intikam almayı düşünmüştük ve de öyle yaptık.
Evet, bunu yapmasaydınız ben zaten sizi bir daha zehirlemeyi düşünüyordum.
<gasps> Duydun mu Kerem komiser? İnanmıyorum sana ya. Gerçekten aşk olsun.
Hadi lütfen beni düzeltin.
<laughs> Tamam gel. Seni doktora götürerek düzeltebiliriz anca. Gel bizi takip et.
Neredesiniz? Önümü göremiyorum. Kafamı ve yüzümü çarpacağım şimdi ya. Sesinize geliyor. Ah, anam bir şey oluyor. Ah ayağım. Oh kafam. Oh acı.
<laughs> Dur dur ben seni ittireyim. Şöyle şu taraftan gideceğiz. Şöyle geç şöyle.
Oh acı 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 acı.
<laughs> Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru. <laughs> Git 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 git. Şöyle git, şöyle şöyle. <laughs> Doğru gidiyorsun, doğru. İnşallah gelip de araba <laughs> çarpmaz sana. Zaten küçücük bir şey, fare gibi ezilecek birazdan.
Bu taraftan değil mi? Görüyorum yarım yumalak.
<laughs> Evet evet doğru gidiyorsun. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bu arada normalde biliyorsunuz biz böyle şeyler yapmayız ama kız bebek Sonic bu sefer gerçekten sınırları zorladı ve biz de ondan küçük bir intikam aldık. Bunu yapmasaydık çünkü bizi bir daha zehirleyecekmiş. Siz de duydunuz o yüzden yani. Yoksa biz kötülük yapmayız biliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğlenerek izlemişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi sıra kız bebek Sonic'te. Bir de kız bebek Sonic'i iyileştirelim. Hoşçakalın, görüşürüz. Sizleri kocaman öpüyoruz. Hadi çık çık. Bu taraftan, bu taraftan.
Oh, dedi, acı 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 acı. Anam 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 anam. Ay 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 ay.
<laughs> Çık çık. <laughs> Çık çık çık. Şu taraf, şu taraf, şu tarafa doğru git. <laughs> Hayır hayır, o taraf değil. <laughs> Ha gayret, ha gayret. Aa, inşallah doktor çıkmamıştır. Hadi kız şu tarafa, şu tarafa.
Tamam ya, tamam çıkıyorum ya işte, korkmuyorsun mu?
<laughs> Hadi koş koş. Hadi bakalım, geldik. Sizleri kocaman öpüyorum. Görüşürüz.